Transfer haberi: Fenerbahçe'nin Nicolas Dominguez aşkı yeniden alevlendi. O yıldız takasta kullanılacak. Fenerbahçe yaz transfer döneminde pek çok yıldızı kadrosuna katmayı başardı. Yapılan transferler taraftarların bir hayli ilgisini çekti. Fenerbahçe'de bir yandan ise transfer çalışmaları devam ediyor. Kanarya'da bu anlamda gündeme gelen isimlerden birisi de Arjantinli yıldız Nicolas Dominguez olmuştu. Fenerbahçe ile Bologna arasında Nicolas Dominguez transferi bir süre önce tıkanmıştı. Fakat iki kulüp arasında bu transferde görüşmelerin yeniden başladığı öğrenildi. Nicolas Dominguez'in kulübü Bologna'nın Fenerbahçe'den o yıldıza talip olması iki takım arasında transferde takas planını devreye soktu. Bologna'nın Fenerbahçe'den talip olduğu o isim Michy Batshuayi. Sarı lacivertli ekibin bir süre önce talip olduğu Nicolas Dominguez'in de Bologna'da forma giymesi transferde takas ihtimalini ortaya çıkarttı. İki taraf arasındaki aracıların kulüpleri takas masasına davet ettiği öğrenildi. Fenerbahçe'nin yedek kalmak istemeyen Batshuayi'yi satmak istemesi, Dominguez'in ise daha yüksek maaş için Bologna'dan ayrılma talebi iki ekibi yeniden birbirine yaklaştırdı. Fenerbahçe ve Bologna, Batshuayi Dominguez takası için görüşmelere başladı. Sarı lacivertli ekibin bir süre önce talip olduğu 25 yaşındaki Arjantinli orta saha için sıkı bir pazarlık halinde olduğu bildirildi. Bu anlamda iki takım arasında yaşanan transfer gelişmeleri büyük bir merakla takip ediliyor.